Kaplamalı çıtır kabak. Kabağı bir de bu tarifle deneyin, bayılacaksınız. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Malzemeler: iki tane kabak. Yıkadığımız kabakları soyup doğruyoruz. bir çay bardağı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı yedi türlü, bir çay bardağı su. Kabakları ekliyoruz. bir çay bardağı galeta unu, iki yemek kaşığı mısır unu, bir çay kaşığı karabiber. Kabakları galeta unlu harca buluyoruz. Kabakları kızartmak için bir çay bardağı yağ. Kızaran kabakları çeviriyoruz. Kızaran kabakları kağıt havlu serdiğimiz tabağa alalım. Kaplamalı çıtır kabaklarımız hazır. Servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.